Hepinize tekrardan yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Bay Führer. Bugün sizlerle beraber Hakkı abinin yapmış olduğu Giresun Stadyumunu tanıtacağım. Hemen fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Burası maraton tribünümüz. Burada reklam panoları var. Burası da aynı şekilde maraton kale arkası. Burası da kale arkası. Şöyle şuralarda lojalarımız var. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya geçelim. Burada mağazalarımız var. McDonald's, işte Burger King falan. Yukarıya çıkalım. Yukarıya bir merdiven var. Hemen oraya da bakalım. Burada da küçük bir basketbol sahası var. Güzel düşünülmüş. Tam böyle güzel yapılmış. Ben beğendim şahsen. Hemen tekrardan aşağı inelim. Şöyle. Stadın içi bu şekilde. Şöyle ambulans girişlerimiz var. Dört köşede de. Yedek kulübeleri gördüğünüz gibi. Hemen soyunma odalarına da bakalım. Evet, rakip takım soyunma odası. Şöyle. Burada tuvaletler var. Burada duş alma yeri. Burası da lavabo. Piso var. Ev sahibi soyunma odasına geçelim. O da aynı şekilde. O da aynı şekilde yapılmış. Buradan girişi var. Şurada forma askılıkları. Aynı şekilde burası da. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bakalım. Burada ne var? Burada takımların girmesi için bir yer galiba. Şuralara gelelim hemen. Burası hakem odası galiba. Evet, hakem odası. Karşı taraf neymiş bakalım. Karşı tarafa gelelim. Karşı taraf basın odası. Basın açıklaması yapıyorlar burada. Şuradan da hemen çıkalım. Hızlı bir şekilde stadın dışını da göstereyim ben size.
Şuradan bakalım. Böyle güzel bir stada giriş yolumuz var. Gayet güzel olmuş. Şurada ne var? Buraya da hemen bakalım. Göz atalım. Burası da galiba takımın tesisleri galiba yani. Bayan soyunma odası. Tesis olabilir. Tam ne olduğunu çözemedim. Aşağıya girelim. Burası yüzme sporu için yapılmış bir yer galiba. Aynen. Bakalım başka bir şeyler daha var mı? Yok gibi gözüküyor. İşte stadın dıştan görünüşü böyle. Gayet çok güzel bir stadyum. Hani ben beğendim. Şurada da aynı şekilde girişlerimiz var. Kısa şöyle bir göstereyim size. Çanklar yüklenmiyor. Gayet güzel bir stadyum olmuş. Ve ben çok beğendim. Hakkı abinin ellerine sağlık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.